Merhaba. Kova burçları ve yükselen burçları kova olanlar. Online falcılar Firuze'ye hoş geldiniz. Ben şimdi eski kartları burada toparlarken aynı zamanda da size biraz çene vereyim de zaman geçsin diye <laughs> düşünmekteyim. Evet sevgili kovalar, hep bana kızıyorsunuz. Bize niye sonra geliyor sıra, bize niye sonra geliyor sıra diyorsunuz. Ama işte bakın size de sıra geliyor yani nihayetinde. Ben böyle karma karışık yüklemeler yapıyorum ki kimseye haksızlık olmasın diye. Yine de bazı tabii arkadaşların istediklerini hemen yükleyemiyorum. Onlar için de şimdiden özür diliyorum. Evet, Instagram sayfamızı biliyorsunuz artık. Online falcılar Instagram sayfamız. Buradan bize mesajlarla ulaşabilirsiniz eğer kişiye özel açılım yaptırmak istiyorsanız. Bunlar bizim şu anda burada yaptığımız tabii kişiye özel açılımlar olmadığı için belki tam birebir sizi tutmayabilir ama kişiye özel açılımlar daha net sonuçlar verecektir diyorum. Ve yine açıklama bölümünde, aşağıda açıklama bölümünde yazacağım şimdi. Instagram adresimi ve sitemizi mutlaka ziyaret edin. Ayrıca kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyorum. Hemen şimdi bakalım sevgili kovalar ve yükseleni kova olanlar neler yaşayacaklar 16-22 Ocak arasında. Evet, pazartesiden başlayacağız. Pazartesi için. Pazartesi sevgili kovaların bir erkekle ilgili olarak büyük ama yaşı büyük bir erkekle ilgili olarak bir konuda odaklanmaları gerekiyor. Yani işte bu babaları olabilir, dayıları olabilir, belki patronları olabilir. Bununla alakalı bir sağlık problemi olabilir hayatlarında ve böyle bir sağlık problemiyle karşılaşırlarsa birazcık sıkıntı yaşama gibi bir durum söz konusu olabilecek. Salı günü neler yaşayacaklar bakalım. Salı günü kariyerle ilgili bir takım fırsatlar önlerine çıkabilir. Yine para ya da işte zamanla ilgili, çabayla ilgili bir takım hediyeler alabilirler. Yani birisi ona işte zaman ayırmak isteyebilir. Bu da bir hediyedir biliyorsunuz. Zaman en önemli hediye zaten. Çünkü artık günümüz insanının maalesef her şeyi var ama zamanı yok. Onun için en önemli hediye zaman ayırmaktır. Ya da işte parasal anlamda destek olunabilir birileri. Bu Kova burcuna bu hafta salı günü ya da yeni kariyer fırsatları da onların karşılarına çıkabilir. Yine bir kutlama kartımız da var burada. Aynı gün içerisinde evlilik teklifi alabilirler ya da evlenmeye karar verebilirler ya da bununla ilgili bir kutlama da yapabilir sevgili kovalar.
Çarşamba gününe gelince, çarşamba günü beklediğiniz bir haber varsa zafer kazanıyorsunuz. Güzel haberler size geliyor. Ve ayrıca bir konuda bu aslında uzun zamandır beklediğiniz bir haber olabilir. Çünkü artık bir sonuç almış oluyorsunuz. Hani bu sonuç belki eğitim hayatınızla, belki iş hayatınızla, belki de maddi hayatınızla ilgisi olabilir. Ama uzun zamandır beklediğiniz bir konu sonuçlanacak çarşamba günü inşallah sevgili kovalar. Evet, perşembe gününe gelince, perşembe günü birazcık böyle hayalci davrandığınızı görüyorum. Hayallerinizi takip ediyorsunuz. Neyle ilgili hayalleriniz? Hayatınız çok durgun olduğunu hissedebilirsiniz belki perşembe günü. Birazcık daha böyle uçarık yapmak istersiniz. Bilinçaltınıza yerleşmiş böyle bu uçarıklık varsa, bir çılgınlık varsa, yani bu ay ben neler böyle işte hayaller ve hayatlar, ben neredeyim, neler yaşıyorum ama neler düşünüyorum diyebilecekleri bir gün perşembe günü sevgili kovaların. Evet, cuma gününe bakalım. Cuma günü. Evet, kovalar için zor bir durum varsa eğer hayatlarında geçmişle yüzleşerek, yani geçmişteki bir takım olaylarla, bir takım kişilerle yüzleşerek bu zor durumun içinden çıktıkları bir gün olacak. Hangi gün olacak bu? Bakalım hemen ne demiştik? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günü. Evet, cuma günü geçmişle yüzleşerek zor bir durumun sonuna gelecekler. Belki de bir seyahate de çıkabilirler ya da seyahatle gelen, uzaktan gelen biriyle bir yüzleşme yaparak zor bir durumu alt üst edebilirler cuma günü. Alt üst etmek değil aslında bu, yoluna koyabilirler. Öyle söyleyeyim, daha doğru olacak. Evet, cumartesi gününe bakıyoruz. Cumartesi günü biraz fazla çalışabilirler cumartesi günü eğer çalışıyorlarsa ya da hafta sonu diye çalışmayan sevgili kovalarda cumartesi günü eğer fazladan çalıştıklarını, çok fazla çalıştıklarını düşünüyorlarsa biraz işle ilgili, yorgunlukla ilgili sağlık sorunları da yaşayabilirler. Stres yapabilirler. Biraz belli konularda işte takıntılar yapabilirler iş hayatlarıyla ilgili. Eğer çalışmıyorlarsa, evde işte devam eden bir takım işleri yapıyorlarsa da düzen konusunda bazı şeyler değiştirebilirler. İşte bu eşyanın bir yeri buraya olmamış, oraya mı alsam, buraya mı koysam gibi bir takım düzen konusunda da yer değişikliği yapabilirler evlerinde cumartesi günü. Pazar gününe baktığımızda bakalım kovalar pazar günü ne yapacaklar? Evet, sevgili kovaların hayatlarında eğer bir uzlaşmasızlık yaşadıkları bir insan varsa bu hafta neden bilmiyorum bütün burçlar barışıyor, böyle hayat bayram oluyor falan. Gerçekten çok güzel çıktı hep.
Yani yine sevgili kovalarda pazar günü aralarında eğer bir anlaşmasızlık varsa herhangi biriyle, bu kişiyle ilgili bir karar vermek istiyorlar ama çelişkiye düşüyorlarsa, işte acaba görüşsem mi? Yok canım görüşmem, biraz burnu sürtülsün ya onun <laughs> falan diyorsanız eğer, yenilenme ve özgürleşme sağlayacak bir durum söz konusu olacak ve bu olumlu bir şekilde çözülecek diyor kartlarımız. Evet, kovalar için haftanın tematik asıl anlamı nereden geçiyor? Hemen bakıyoruz. Evet, aileyle alakalı konularda ve egoları ile ilgili konularda kovaların belki de bu hafta en çok karşılaşacakları problemler oluşacak ya da işte güzellikler yaşayacaklar. Ama ana konu, tematik konu bu hafta galiba kova burçları için aileleri olacak. Gönlünüzden geçen ne varsa hakkınızda hayırlısı olsun ve Allah gönlünüzden geçen ne varsa hepsini size nasip etsin inşallah. Hoşçakalın.